Merhaba, ben Sermet Demir. Bugün sizlerde Excel'de özellikle bu tarihlerle ve tarihlerin kullanımıyla alakalı bazı özellikleri göstereceğim. İlk göstereceğim arkadaşlar işinize çok yarayacak olan bir şey. Özellikle bir fatura düzenliyorsanız ya da günlük bir program alıyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Nasıl? Mesela bir tane diyelim ki burada bir tane tablonuz var bu şekilde. İçerisinde çeşitli bilgiler var. Bunun sağ üst tarafında ya da başka bir yerine tarih atmak istiyorsunuz. Her gün her gün tarihi girmenize gerek yok. Basit bir formülle eşittir. Bugün zaten bu yazdığım gibi de çıktı. Bugün derseniz ve enter'a basarsanız bugünün tarihini sistemden alacaktır. Bilgisayarınızdaki tarih neyse onu alacaktır ve sizin önünüze koyacaktır. Şimdi bu bugünün tarihi. Hatta bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Gene eşittir diyorum. Şimdi yazıyorum. Şimdi bunun diğerinden farkı ne olacak? Bunda artık saat de var. Hatta bu o kadar e, güncel ki eğer burada biraz beklersek videonun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz. Bu saat güncellenecek. O zaman şunu da anlıyorum ki ben bu dosyayı ben yarın açtığımda burada bu tarihi görmeyeceğim. Yani yarının tarihi olan ayın yirmisini göreceğim. Onun için özellikle program yapıyorsanız, mesela burada bir fatura işliyorsanız, bunun gibi işlemler yapıyorsanız bu bizim için çok uygun. Her gün her gün tekrar tekrar tarihleri girmenize gerek yok. Bundan sonra göstereceğim bir şey ise e, tarihlerden gün çıkarmak, ay çıkarmak, bu gibi özellikler. Şöyle başlayalım. Buraya bir tane tarih yazalım. Hatta bugünün tarihi olsun. on dokuz sıfır dört iki bin yirmi. Bunu elle girdim. Şimdi de bugün ya da şimdi de yazabilirdim. Fark etmez. Ben buradan diyelim ki bir hafta ilerisini ve bir hafta sonrasını diye düşünelim. Nasıl yapalım? O zaman buna yedi diyorum. Buna da eksi yedi diyorum. Gün sayısı olarak düşünüyorum. Ekstra yapmanız gereken hiçbir şey yok arkadaşlar. Böyle eğer gün bazlı çalışacaksanız direkt eşittir deyip tarihten eksi buradaki hücreyi seçiyorum. Pardon, önce eklemeyi düşündüğüm için bunu pozitif olarak düşünüyorum. Çünkü diğerine zaten eksi olarak yazmıştım. D dokuz artı E dokuz şeklinde yapıyorum ve artı dediğimde bir hafta sonrasını otomatik olarak bana hesaplıyor. Tabii ki siz bunu yüz on yedi yaparsanız Excel kolaylıkla bunu sizin için yüz on yedi gün sonrası arkadaşlar bugünden sonra on dört sıfır sekiz iki bin yirmi oluyormuş. Ayın yirmi dokuzu çekiyor muydu Şubat bu sene, işte otuz bir oluyor muydu? Hiçbir şey düşünmenize gerek yok. Excel sizin için bunu direkt olarak hesaplıyor. Çıkarmayı da iki şekilde yapabilirsiniz. Ya benim gibi böyle başına eksi koyabilirsiniz ya da işlemi yaparken de eksi yapabilirdiniz. Size kalmış bir şey, stilinize kalmış. Artı bu diyorum. Artı dedim ama eksi olacak, çıkaracak. on dokuzundan iki gün geriye gelirseniz, yedi gün geriye gelirseniz on iki sıfır dört bulursunuz.
Buradan biçimi değiştirerek bunun günlerini de görebilirsiniz. Bu bir önceki videomuzdan hatırlıyorsunuzdur. Buraya uzun tarih dersem artık yedi gün sonrası belki çok kolay ama mesela yüz on yedi gün sonra haftanın hangi gününe denk geldiğini buradan çok rahatlıkla görebilirsiniz. Bugün de pazar zaten. Bunu da bu şekilde yapalım. Sığmadı. Buraya çift tıklıyorum. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Şimdi şöyle de bir şeye ihtiyacınız olabilir. Mesela on dört ay sonra ya da işte ne bileyim yirmi sekiz ay sonra ne yapacağız? Bunu otuzla mı çarpıp yapacağız? Hayır. Bunun ayrı bir formülü var. Şimdi ben bu tarihin aynısını buraya alayım. Bu sefer nasıl bir şey yapalım? Mesela on dört ay öteye gidelim. Ya da sekiz ay geriye gidelim. Bu sefer eksi koymadım başına. Normal eksi yapacağım. Bu sefer arkadaşlar ayrı bir formül kullanmanız gerekiyor. Ay olunca eşittir diyorsunuz. Seri diye yazmaya başlarsanız zaten formülümüzün adı seri ay. Seriden dediğiniz an zaten çıkmaya başlıyor. Şimdi burada başlangıç tarihimiz bizim ne? Bugün. Peki şu ayraç arkadaşlar özellikle yorumlarda çok geliyor. Şimdi başlangıç tarihini girdim. Hücreyi girdim D on iki. Bir de ay sayısını girmem gerekiyor. Onun için buradaki benim ayracım mesela noktalı virgül. Sizde bu virgül olabilir. Bunu ayarlardan değiştirebiliyorsunuz. Lütfen dikkat edelim. Yorumlarda bende olmadı diye çok fazla geliyor cevap olarak. Bunu seçiyorum ve kapatıyorum formülümü. Enter'a bastığımda burada bu şekilde bir şey çıkardı. Bu hatalı. Ne yapmam gerekiyor? Bu çünkü genel hücre biçimi. Bunu kısa ya da uzun tarih dediğim zaman, çünkü hücre biçimi yanlıştı. Bazen Excel onun bir tarih olduğunu anlayamayabiliyor. Hücre biçimini düzelttiğimde bundan on dört ay sonra ne oluyor? on dokuz Nisan iki bin yirmi, otuz Haziran iki bin yirmi bir çarşamba oluyormuş. on dört tane ayı benim için hesapladı. Peki sekiz ay geriye gitmem gerekirse yine eşittir diyorum. Seri yazdığım zaman seri ay çıkacak. Başlangıcımı seçiyorum. Ve bu sefer eksi koyuyorum başına. Dikkat edin. Hücreyi seçiyorum. Ve kapatıyorum formülümü. Bu sefer de sekiz ay geri gidecek. Gene önceki gibi hücre biçimlendirmeyi lütfen unutmayalım. sekiz ay geriye gittiğimizde de bugünden otuz bir Ağustos iki bin on dokuz geliyormuş. Vallahi doğrulamak isteyen varsa doğrulayabilir. Peki yıl olarak hareket etmemiz gerekirse bunu nasıl yapacağız? Aslında bunun için ayrı bir formül yok. Sadece bir önceki kullandığımız formüle küçük bir değişiklik yapmamız gerekecek. Nasıl? Şimdi ben bu tarihi aynen gene buraya kopyalıyorum. Diyelim ki on altı yıl ileri gitmek isteyelim. otuz beş yılda geri gitmek isteyelim. O şekilde konuşalım. Eşittir diyorum. Gene seri tarihi kullanıyorum. Ama burada başlangıç tarihini seçtikten sonra biliyorsunuz bir öncekinde ay sayısı diyordu. Ama on altı yılın ay sayısını hesaplamak çok kolay. Nasıl çok kolay? Bunu kafadan yapmaya belki gerek yok. Direkt bu hücre çarpı on iki derseniz sonuçta bir yılda on iki ay olduğundan dolayı Excel bizim yerimize onu hesaplayacak ve biz bunların hepsini peşinen uzun tarih yapsak sanki daha kolay olacak. Tek tek bize hepsini yaptırtıyor. Excel on altı yıl sonra, bugünden on altı yıl sonraki tarihi bizim için çıkartıyor. otuz Nisan iki bin otuz altı Çarşamba. Bunun aynısını terse de gidebilirdik. Bundan otuz beş sene önce bugün hangi tarihe denk geliyor diye eşittir diyorum. Tarih diyorum. Özür dilerim. Formülümü yazıyorum önce. Seri ay diyorum. Tarihimi seçiyorum. Noktalı virgülle ayırıyorum. Ay sayısı yerine de otuz beş çarpı on iki diyorum. Geriye doğru gitmek istediğim için de başına bir tane eksi koyuyorum. Ve bunu kapattığım zaman gördüğünüz gibi otuz beş yaşında biri için bugün tam otuz beş yaşındaysa otuz Nisan bin dokuz yüz, yani otuz beş sene yalnız bu, dikkat edin, yaş burada biraz farklı oldu. Hazır yaş demişken de o zaman yaş hesaplamaya da bakarız şimdi sizlerle. Ama bunu bitirelim. otuz beş tam yıl geriye geldiğiniz zaman Excel bunu bu şekilde hesaplıyor. Şimdi mesela yaş dedik. İsterseniz bu yaş hesaplaması nasıl olacak? Onun için öncelikle bugünün tarihini bir girelim ya da direkt doğum günü girelim birisi için. Diyelim ki birisi on dokuz sıfır yedi bin dokuz yüz doksan ikide doğmuş olsun diyelim. Bizi genelde gençler izlediği için doksan ikili olarak girelim. Artık kime göre genç, kime göre yaşlı. Şimdi bu vatandaşın, e, yaşını hesaplamak istiyorsak şöyle bir şey yazabiliriz. Eşittir diyoruz. Burada bir tane yeni bir formülümüz var. Yıl diyoruz. Şimdi yıl dedikten sonra içerisine de şunu yazıyorum. Şimdi diyorum. Şimdiyi hatırlıyor musunuz? Aslında biraz önce göstermiştim. Şimdi diye bizim bir formülümüz vardı. Şu. Aslında yani ne yapıyorum? Ben şunu yazmış oluyorum. Bakın tarih de burada gitgide güncelleniyor. Ben en baştaki tarihi hatırlayamıyorum bile, bu videonun başında saat kaçtı. Ama editlerken görürüz. Tarih, saat gitgide kendini güncelliyor. Şimdi ben burada ne yaptım? Yılın içine başlangıç tarihi olarak şimdiyi yazdım. Eksi diyorum.
Burayı tam olarak kapatmadım. Bir tane daha buraya parantez koymam lazım. Şimdi yılı hesapladı. Hangi yılı hesapladı? Şu anki bir yılı hesapladı. Eksi diyorum. Yıl. Peki ne zaman? Tabii ki doğum tarihi. Şimdi ne yapacak? Yıl bazında Excel şu günden, şimdiden daha doğrusu şu anda doğum tarihi olan zamanı çıkartacak. Bunu kapattığım zaman parantez eksiğim var mı? Yok. Eşittir dediğimde bunu bu sefer tarih değil sayı yapacağız. Çünkü bu artık bir rakam ve bu arkadaşımız yirmi sekiz yaşında olarak çıkar. Şimdi tarihler arasında şöyle çıkarmalar da yapabiliyor ama o ne kadar işinize yarar bilemiyorum. Bu yaş çıkarma ile alakalıydı. Diyelim ki iki tane tarihiniz var. Mesela hemen şu günle bunu kullanalım. İki tarih arasındaki farkı gün olarak Excel size direkt olarak verebilir. Nasıl? Eşittir dersiniz. Mesela bugün eksi doğum tarihi derseniz Excel size ikisinin arasındaki e, toplam gün farkını verir. Aslında şöyle de bir şey yapılabilirsin. Eşittir deyip bu gün sayısını bölü yıl gün sayımız olan üç yüz altmış beş virgül yirmi beş yaparsak, bir de ondalığımız var ya her dört yılda bir gelen, üç yüz altmış beş virgül yirmi beş yaparsak gene aslında bu arkadaşımız tam olarak yirmi yedi yetmiş beş sıfır seksen beş yaşında olarak seneyi de çıkartabiliriz. Bizim normalde elle yaptığımız nasıldı? İki tane tarihi üst üste koyuyorduk. İşte yirmi yedi yıl, bilmem ne kadar ay, bilmem ne kadar gün. Excel onu biraz daha bizim için rakamsal olarak çıkartıyor. Çünkü burada önemli olan şey şu oluyor. Bazı standartlar var. Mesela yirmi yedi buçuğun altında olunca işte hani yirmi yedi kabul edilecek bazı kanunlarda. yirmi yedi buçuğun üstünde olunca yirmi sekiz. Mesela Excel kendi içerisinde bunu yirmi sekize yuvarladı. Normal yıl formülüyle hesaplayınca. Ama iki tarih arasındaki farkı hesaplayıp gün sayısı, bir yıldaki gün sayısına bölünce de yirmi yedi yetmiş beş olarak çıktı. Aslında bir formülümüz daha var bu yaş hesaplamayla alakalı. Onu şuraya koyayım. Eşittir yıl, yıl oran formülümüz var burada. Yıl oran da başlangıç tarihi bizim için ne? Bugün. Peki bitiş tarihi ne? Noktalı virgülle doğum tarihini yazıyorum. Ters yazmış olabilirseniz de, ters yazdıysanız da eksi çıkacak zaten. Enter dediğinizde gene bakın yirmi yedi yetmiş beş, bu daha kesirli olarak yani iki tarihin arasında yirmi yedi yetmiş beş yıl olduğunu söylüyor. Bir kontrol edeyim, ben de bilmiyorum acaba arttırınca alttaki gibi detay verecek mi? Yok, yirmi yedi yetmiş beşten sonra daha fazla detay vermiyor. Bu bizim için daha detaylı oldu. Evet arkadaşlar, göstermek istediğim aslında bir iki formül daha vardı ama on dakikayı geçmişiz. Onun için burada bitiriyorum. Bugün sizlerle Bugün formülünü ve şimdi formülünü gördük. Saat gitgide artıyor. Ondan sonra tarihlerden nasıl gün sayısı çıkartılır? Burası gün. Nasıl ay çıkartılır, toplanır, nasıl da yıl çıkartılır, toplanır gördük. Ve yaş hesaplamayı iki farklı yolla gördük. Diğer videolarda görüşmek üzere. Eğer istediğiniz özel bir konu varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Excel sıfırdan öğrenilmesi, böyle e, konu konu öğrenilmesi çok kolay bir şey değil. Herkesin çalışma alanı farklı. Onun için bundan sonra ben de bütün Excel videolarını böyle konu konu paylaşacağım. Bir şeye ihtiyaç olduğunda, bir problem yaşadığınızda onu konu bazlı aratırsanız problemlerinizi çok daha kolay çözeceğinizi düşünüyorum. Tekrar görüşmek üzere.